Şok Beşiktaş, El Bilal Toure ile transfer görüşmelerine başladığını KAP'a duyurdu. İtalyan Serie A kulübü Atalanta'da forvet pozisyonunda oynayan profesyonel bir futbolcu olan Toure'nin Mali milli takımını temsil ettiği biliniyor. Peki El Bilal Toure kimdir, aslen nereli, El Bilal Toure kimdir? üç Ekim iki bin bir tarihinde dünyaya gelmiş olan El Bilal Toure, yirmi üç yaşındadır. Doğum yeri Ecame, Fildişi Sahili olan genç yıldızın boyu bir virgül seksen beş metre, altı fit bir inç, uzunluğundadır. Pozisyon olarak forvet pozisyonunda oynamaktadır, mevcut takımı Atalanta'dır. Oynadığı takımda doksan dokuz numaralı formayı giymektedir. Toure, üç Ocak iki bin yirmi tarihinde Reims ile ilk profesyonel sözleşmesini imzalamıştır. Profesyonel kariyerine bir Şubat iki bin yirmi tarihinde Lig birde Angers'a karşı dört bir kazanılan maçta çıkmıştır ve maçta Reims'in ilk golünü atmıştır. Toure, bir Eylül iki bin yirmi iki tarihinde ise altı yıllık sözleşmeyle La Liga ekibi Almeria'ya transfer olmuştur. iki bin yirmi üçte, Barcelona'ya karşı bir ila sıfırlık galibiyette tek golü atmasıyla bilinmektedir. Bu gol kulübünün Barcelona'ya karşı ilk galibiyeti olmuştur.